Gönül dostları selamlar. Bugün size Decathlon'dan almış olduğum Simond marka 20 litrelik dağcılık çantasını anlatacağım. Bu çantayı kamp yüküyle beraber gittiğim faaliyetlerde büyük kamp çantasını zirveye taşımayı sevmediğim için, ayrıca yanında da sırt destekli küçük bir çantayı götürmek bana yük olduğu için böyle bir çanta arayışındaydım. Decathlon'da bu modeli gördüğümde çok fazla bir yorum ya da internette bir videosunu göremedim. Çantanın en büyük özelliği kapanma açılma sisteminin çok farklı olması. Arkasında bir demir koruması olmadığı için çantanın şu şekilde katlanıp kamp çantasının bir kenarına koyulup götürmesi çok kolay. Bir göğüs perlonu, çıkarılabilir bir bel perlonu var. İstediğinizde kullanıp istediğinizde çıkarabiliyorsunuz. İçinde bir suluk koyma ve suluk askılıkları var. Hortum buradan çıkıyor. Açma kapamasını ayrıyeten göstereceğim. Ön tarafında kazma ya da batonlarınızı takabileceğiniz bir altta perlonu bulunuyor. Ben çok üşüyen biri olarak daha önce ellerimi dondurmuştum. O yüzden genelde kış faaliyetlerinde tek parmaklı kas tüyü eldiven kullanıyorum. O eldivenlerle de bilirsiniz ki bir şeyleri yapmak, açmak, fermuar kullanmak, çantadan bir şey almak çok zor oluyor. Bu çantanın en güzel özelliği kapanma şekli. Çantayı kapatırken sadece buradan tutup çekiyorsunuz. Açarken tam tersi iki taraftan tutup bırakıyorsunuz. İlk izlenim olarak bu çanta özellikle kaya tırmanışı, buz tırmanışı gibi faaliyetlerde kullanılmak üzere tasarlanmış. Yani dağ tırmanışlarında ne kadar konforlu olur onu denedikten sonra söyleyebilirim. Çantanın ön tarafındaki askıların ucunda ekspres set asmak için kenarlıklar bulunuyor. Yan tarafında küçük bir cebi var. Buraya da kamp yerinde bırakmak istemediğiniz cüzdan, telefon gibi şeyleri koyabilirsiniz. Boşken 265 gram ağırlığında olan çok hafif bir çanta. Ben bunu atıyorum kış faaliyetine gittiğimde içine koyacağım eşyaları doldurduktan sonra bir denemesini yapacağım. Şimdi çantayı doldurup bir deneyelim. Ben daha önce çantayı 6-7 kilogram kadar yük doldurup denemişliğim var. Çantanın içine 2 litre suluğumuzu koydum. Arkasından hortumunu çıkardım. Burada klipslere sabitleyebilirsiniz.
Ben bunu kış faaliyetlerinde kullanmak için aldığım için özellikle ilk önce termosumu ve kramponumu içine koyuyorum. Atıştırmalık koyabiliriz. Eğer üstüme giymediysem kas tüyü montumu koyuyorum. Daha fazlasıyla yer var. Çantanın en güzel özelliği bu şekilde kapanması. Kapattıktan sonra eğer batonlar elimde ise sadece kazmamı takıyorum ve buraya sabitliyorum. Çanta hazır. Ben özellikle kış faaliyetlerinde kullanmak üzere kamp çantasının içine sığabilen küçük portatif bir çanta arıyordum. Benim işimi görür diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.